Yitirdiğimiz öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz için sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Okullarımızda bizler için düzenlenen törenlerde sizlerin yanında olmak yerine alanlardayız. Çünkü eğitim ve eğitim emekçilerinin durumunu yıllardır günden güne kötüleştiren bir yönetim anlayışı nedeniyle bugün bizim için gurur nişanesi olduğu kadar aynı zamanda burukluğun da günüdür. Eğitim İş'in Öğretmenler Günü için binlerce öğretmenle görüşerek oluşturduğu güncel anketten yola çıkarak adına meslek kanunu denen ucube ÖMK'yı çıkarırken öğretmenlere danışmaya lütfetmeyen yönetim zihniyeti lokal ve daha küçük çaplı yönetimsel kararlarda despot tarzını koruyor. Öğretmenlerin %90'ı önü alınmayan eğitimciye şiddet olayları nedeniyle kendine güvende hissetmiyor. Mesleğe ihanet kanunu olan ÖMK nedeniyle okulda çalışma barışı kalmadı diyenlerin oranı %90. Bugün bize haklarımızı ödemeyiz edebiyat yapmak için sıraya girecek olan yöneticiler gerçekten de hakkımızı ödemiyorlar. Öğretmenlerin %95'i maaşının yetersiz olduğunu söylüyor. Bu maaşla kendim ve ailem için bir gelecek hazırlayamam diyenlerin oranı %98. Öğretmenlerin haklarını gibi umutları da çalınmış durumda. %96'sı gelecekten ümitli değilim diyor. Öğretmenlerin %96'sı düşük maaş nedeniyle toplumdaki saygınlığının azaldığını düşünüyor. Öğretmenlerin yarısından fazlası kredi kartını sadece asgari borcunu ödeyebiliyor. Geçim derdi yüzünden öğretmenler kendilerini adadıkları mesleklerine bile ağız tadıyla, kafa rahatlığıyla icra edemiyorlar. Öğretmenlerin %88'i düşük gelir nedeniyle sık sık psikolojik sorunlar yaşadığını anlatıyor. Ülkede kira ortalaması 15 bin liraya tırmanmışken maaşının yarısına yakınını barınmaya giden öğretmenler geçim derdinin ağırlığı altında ezilmektedir. Öğretmenlerin hakları o kadar keyfi şekilde gasp edilmeye çalışılmış ki anayasal bir hak olan güvenceli istihdam konusunda bile güven duyulamıyor. Öğretmenlerin %60'ı görevden alınma korkusu yaşıyor. Güvencesiz kölelik sistemiyle emeği sömürülen ücretli öğretmenler ordusu da düşünüldüğünde bu endişenin ne kadar haklı olduğu görülüyor.
Parasız eğitim, parasız.
Cumhuriyete layık bir şekilde layık, bilimsel, adil ve kamusal bir eğitim veremiyor.
Olmanın sıkıntısı içinde. Öğretmenlerin %99'u eğitimin niteliğini her gün biraz daha düştüğü tespitinde birleşiyor. İnsanca çalışma koşulları ve insanlık onuruna yaraşır bir ücret alamayan öğretmenler için artık yaşanabilir bir emeklilik hayali de imkansız hale gelmiştir. Ömürleri boyunca çalıştıktan sonra zaten kuş kadar emekli ücretleri alacak olan öğretmenler o günler için bir hazırlık da yapamıyorlar. Tüm eğitim emekçilerinin mücadele örgütü olan Eğitim İş olarak her zaman söylediğimiz gibi eğitim bir ekip işidir. Ve ne yazık ki biraz önce sıraladığımız acı gerçekler idari memurundan okul personeline, üniversitelerdeki akademisyene kadar tüm eğitim emekçilerinin getirildiği halin özetidir. Eğitim emekçisinin bu sorunlarını çözmek yerine öğretmene önlük giydirmeye çalışan, öğretmeni okuldan çıkarıp imamları okullara sokmaya gayret eden, öğretmenlerin mesleki ahlaklarını teslim etmek yerine o hakları keyfi fikirlere bağlayan, MEB'in raporlarında ortaya çıkan öğretmen açığı kadar bile öğretmen ataması yapamayan, protokol adı altında gerici yapıları eğitimin taşeronu haline getiren boş sözlerine ihtiyacı yoktur. Eğitim emekçisi geçinemez, barınamaz, yaşayamaz hale gelmiştir.